Merhaba, ben Ayşe Melis Ünlü. Osmaniye Şehit Veli Demiryürek Bilim ve Sanat Merkezi yedinci sınıf Bilişim Teknolojileri Ö Y G alanı öğrencisi ve Kodlayan Kızlar takımının kaptanıyım. Dünya Sağlık Örgütü düşmeyi yaşlılık döneminin en önemli sağlık problemlerinden biri olarak göstermektedir. Toplumda yaşayan altmış beş yaş ve üzeri bireylerin yaklaşık yüzde otuz beşi, seksen yaş ve üzeri bireylerin ise yüzde ellisi her yıl düşmektedir. Güvenli Merdiven projesiyle yaşlıların merdivenlerden düşerek maruz kalabilecekleri yaralanma, kısmi veya sürekli felç veya ölüm vakalarını engellemek veya etkilerini en aza indirgemek amaçlanmıştır. Takım kaptanı olarak proje çalışmalarına araştırma, koordinasyon, tasarım, kodlama konularında katkı sağlamaya çalışacağım.
Merhaba, ben İlknaz Özeksüz. Osmaniye Şehit Veli Demiryürek Bilim ve Sanat Merkezi yedinci sınıf Bilişim Teknolojileri Ö G alanı öğrencisiyim ve Kodlayan Kızlar takımının üyesiyim. Yaşlılık döneminde meydana gelen düşmelerin önlenmesi, yaşadıkları ortamların iyileştirilmesi ve çevresel düzenlemeler gibi birçok faktörü içerir. Düşme olayına yaklaşımdaki temel amaç, düşme eylemi gerçekleşmeden önce riskli hastanın ve çevrenin tespit edilmesi, koruyucu önlemlerin alınmasıdır. Bu noktada projemiz kapsamında hazırlanacak robotik sistem ile merdiven üzerinde düşme olayının algılanması ve buna bağlı olarak güvenli bir koruma sisteminin geliştirilmesi hedeflenmektedir. Takım üyesi olarak araştırma, iletişim, teknoloji kullanımı ve sunum konularında katkı sağlamaya çalışacağım.